Beşiktaş, Nicolas Pepe'nin Arsenal'le sözleşmesini feshetmesini bekliyor sevgili seyirciler. 28 yaşındaki oyuncu bonservisini İngiliz ekibinden alırsa görüşmeler hızlanacak.
Beşiktaş, Nicolas Pepe ile görüşmelerde önemli aşama kaydetti. Pepe, Lille'den 2019 yazında yüksek bir bonservis bedeliyle transfer olduğu Arsenal'da beklentileri karşılayamadı. Geçen sezonu Fransa'da Nice'de kiralık olarak geçiren 28 yaşındaki oyuncu 28 maçta 8 gol 1 asist üretti. Pepe'nin bir yıl daha sözleşmesi bulunuyor. Beşiktaş 10 numara transferi için de Ruslan Malinovski'yi gündemine aldı. Ukraynalı futbolcuyu satmak isteyen Marsilya ile temasa geçildi. Diğer yandan Beşiktaş Konferans Ligi 3. ön eleme turunda oynayacağı Neftçi Bakü maçlarının kadrosunu UEFA'ya bildirdi. Yeni transfer Ante Rebic listede yer aldı.
Sevgili seyirciler, Beşiktaş'ta Şenol Güneş farkı dikkat çekiyor. Göreve geldikten sonra da hatırlayacaksınız, siyah beyazlarla çok başarılı bir dönem yaşadı. Geçtiğimiz sezonun son bölümünü çok iyi geçirdi siyah beyazlar ve ikinciliği de kıl payı kaybetmişlerdi. Beşiktaş Avrupa Kupalarındaki son 20 galibiyetine şöyle bir baktığımız zaman da 19'unu deneyimli teknik adamla aldı.
Geçen sezon Ekim ayında siyah beyazlılardaki ikinci dönemine başlayan deneyimli çalıştırıcı ligde başarılı bir grafik çizdi. Beşiktaş 2022-2023 sezonunda Güneş yönetiminde çıktığı 25 lig maçını 18 galibiyet, 5 beraberlik ve 2 yenilgiyle tamamladı. Son 15 lig maçında kaybetmeyen siyah beyazlılar bu süreçte 12 galibiyet, 3 beraberlik elde etti. Siyah beyazlılar sezon başındaki 3 hazırlık maçında da kaybetmedi. Avrupa Konferans Ligi ikinci eleme turunda Tiran'ı iki karşılaşmada da mağlup etti ve yenilmezlik serisini 20 maça çıkardı. Beşiktaş'ın Avrupa'daki son 20 galibiyetinin 19'unda deneyimli teknik adamın imzası var.
Bu sezon, 3 kulvarda mücadele edecek olan Beşiktaş'ta transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. İtalyan basınına göre, hücum hattına takviyede bulunmak isteyen siyah beyazlılar, sürpriz bir futbolcuyu gündemine aldı. O isim, Marsilya forması giyen Ruslan Malinovski. Haberde, Malinovski'nin iyi bir teklif gelmesi halinde takımdan ayrılmaya sıcak baktığı aktarıldı. Ukrayna ekibi Shakhtar Donetsk altyapısında yetişen Ruslan Malinovski, Sivastopol, Zorya Luhansk ve Genk'te kiralık olarak forma giydi. Marsilya geçtiğimiz sezon kiraladığı 30 yaşındaki hücumcunun bonservisini 10 milyon euro karşılığında Atalanta'dan aldı. Tecrübeli 10 numaralı oyuncu, Marsilya formasını 23 resmi maçta giyerken, bu müsabakalarda 2 gol atıp bir de asist üretti. Ukraynalı futbolcunun güncel piyasa değeri 15 milyon euro. Ruslan Malinovski'nin Marsilya ile olan sözleşmesi 30 Haziran 2026'da sona erecek. Yıldız futbolcu, Ukrayna milli takımında 55 maçta forma giyerken, 7 gol atma başarısı gösterdi. Öte yandan Kara Kartal, özellikle merkez orta sahaya bir takviye yapma çabasındaydı. Listedeki isimlerin durumları netleşmeye başladı. Orta saha için, İngiliz oyuncu Alex Oxlade-Chamberlain'i isteyen Beşiktaş'ın işi iyice zora girdi.
Son olarak Liverpool'da görev yapan deneyimli futbolcu için, Suudi Arabistan ekiplerinin devreye girdiği öğrenildi. 29 yaşındaki futbolcuya, yıllık olarak 10 milyon eurodan fazla maaş teklif edildiği öne sürüldü. Siyah beyazlıların, bu bölge için gündemindeki oyuncularından biri de, Roberto Pereira'ydı. Son olarak İtalyan ekibi Udinese'nin formasını giyen Arjantinli oyuncu ile yapılan görüşmelerde sona gelindi. İlk etapta menajeri ile anlaşma sağlanamasa da, ilerleyen süreçte, orta yol bulundu. Genoa'nın teklifini reddeden Pereira, Beşiktaş ile anlaşma sağladı. Gelen bilgilere göre, sözleşmenin detayları da yavaş yavaş belli olmaya başladı. Buna göre, 32 yaşındaki futbolcuyla 3 yıllık sözleşme imzalanacak. Anlaşmaya göre oyuncuya, yıllık 2 milyon euro dolaylarında maaş verilmesi bekleniyor. Bu doğrultuda Pereira'nın, 13 Ağustos'ta başlayacak olan Süper Lig'e yetişmesine kesin gözüyle bakılıyor. Bu sezon 3 kulvarda mücadele edecek Beşiktaş, UEFA Konferans Ligi 2. eleme turu ilk maçında evinde 3-1 kazandığı karşılaşmanın, rövanş maçında Arnavutluğun Tiran takımını 2-0 mağlup etti ve eledi. Kara Kartal, 3. turda Azerbaycan'ın Neftçi Bakü takımı ile mücadele edecek. Turnuvada gruplara kalarak başarılı olmak isteyen siyah beyazlılar, kadrosunu güçlendirmek için de transfer çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyor. Son olarak, Milan'ın Hırvat kanat yıldız oyuncusu Ante Rebic'i renklerine bağlayan yönetim, bu bölgeye bir takviye daha yapmak istiyor. Listedeki isim, İngiliz devi Arsenal'ın yıldızı Nicolas Pepe. Fildişili futbolcu için temaslarını sürdüren Beşiktaş'a güzel haber geldi. 28 yaşındaki sağ kanat, kulübüyle sözleşme feshi görüşmelerinde sona geldi. Pepe'yi bedelsiz almak isteyen siyah beyazlıların, temaslarını sıklaştırması bekleniyor. Geçen sezonu Fransız ekibi Nice'te kiralık geçiren tecrübeli oyuncu Pepe, 28 maçta 8 gol ve 1 asistle oynadı. Öte yandan, uzun süredir gündemde olan Chamberlain'in, İngiliz medyası tarafından, Beşiktaş'ın teklifini değerlendirdiğini aktardı. 29 yaşındaki futbolcuya, 2+1 yıllık sözleşme önerildiği belirtildi. Siyah beyazlı yönetim, artık oyuncudan gelecek yanıtı bekliyor. Kariyerine Southampton'da başlayan futbolcu, 2017'de Arsenal'den Liverpool'a transfer olmuştu. Yıldız futbolcu Alex, sezon sonundan beri kulüpsüz durumda. Beşiktaş, Avrupa'da işini şansa bırakmadı. Dün akşamki rövanşta, rakibinin ilk 20 dakikalık baskısını kırdıktan sonra, büyük ciddiyetle rakibinin üzerine gitti. Ancak Kara Kartal aradığı fırsatları ikinci yarıda buldu. Yeni transfer Amartey'in, formayı giydikten 10 dakika sonra golü bulması büyük moral oldu. Tabii bu golde Salih'in akıl dolu kafa pasının da hakkını vermek gerekir. Portekizli yıldız Gedson Fernandes sahanın her yerinde ve maçın en iyisiydi. Onur Bulut'un joker forvetliği, başarılı bir şekilde sergilemesi, alkışa değerdi. Herkes sarı lacivertlilerin ve sarı kırmızılıların yeni transferlerini konuşuyor, fakat Aboubakar formda ve patlamaya hazır.
Rosier'in de, geçen iki sezonun üzerinde olması, çok büyük artı. Siyah beyazlılar, takım olarak iyi sinyaller vererek lige merhaba diyor. Özellikle, Ghezzal ve Rebic, Cenk ve Talha'nın katılımıyla takım gücüne daha çok güç katacak. Geleceğe yatırım yapan Beşiktaş, Derik 47 Spor Kulübü'nde oynadığı futbol ile dikkatleri üzerine çeken, 12 yaşındaki hücum oyuncusu Şeyhmus Meyveci'yi, Beşiktaş Futbol Akademisi'ne transfer ederek resmi imzayı attırdı. Beşiktaş U13 takımında forma giyecek olan Şeyhmus Meyveci imza sonrasında, Beşiktaş formasını giyecek olmaktan büyük mutluluk duyduğunu belirterek, Beşiktaş'a gelmemde emeği olan Futbol Akademisi Gençlik Gelişim Teknik Sorumlumuz Mehmet Ekşi ile Futbol Akademi İzleme Birimi Sorumlumuz Haluk Çakar ve Haluk Duranoğlu başta olmak üzere, herkese teşekkür ederim ifadelerini kullandı. Bu sezon transferde, ezeli rakipleri kadar transfer yapamamakla eleştirilen Beşiktaş yönetimi, arayışlarına devam ediyor. Stopere Afrikalı olmayan bir futbolcu ararken, gündemine Bordo Mavililerin eski yıldızını alan Kara Kartal'da, transfere teknik direktör Şenol Güneş'in de onay vermesinin ardından, görüşmelere hız verildi. Yönetim, deneyimli oyuncunun menajerini İstanbul'a davet etti. Trabzonspor'dan ayrıldıktan sonra ülkesine dönen, ancak yeniden Avrupa'da ter dökmek isteyen deneyimli stoperin Beşiktaş'a sıcak baktığı ifade edildi. Kurulan temasların olumlu seyretmesinin ardından, yüz yüze yapılacak olan toplantının ardından, transferin netleşmesi bekleniyor. Torino'da oynadığı dönemde de fazlasıyla gündemde olan Hugo için, Karadeniz ekibi de, yeniden istekli, ancak Brezilyalı stoperin aklında, yeni bir meydan okumanın içerisinde yer almak isteği, daha ağır basıyor.